Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Muğla'daki müze ve ören yerleri geçen yıl 1 milyon 164 bin 151 ziyaretçi ağırladı. Bodrum, Marmaris ve Fethiye gibi doğal güzellikleriyle ünlü ilçelerinde milyonlarca turisti ağırlayan Muğla, tarihi zenginlikleriyle de ön plana çıkıyor. Turistler, deniz, kum ve güneşin yanında geçmişi binlerce yıl öncesine uzanan antik kentlerle buralarda gün yüzüne çıkarılan eserlerin sergilendiği müzeleri gezmek için bölgeyi tercih ediyor. Muğla Valisi İdris Akbıyık, Muğla'nın konaklama turizminin yanı sıra son yıllarda kültür turizmi açısından önemli bir merkez haline gelmeye başladığını söyledi. Muğla'daki birçok antik kentin UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer aldığını anlatan Akbıyık şunları dile getirdi. Açık Hava Müzesi konumunda bulunan Muğla'da 2023 yılında 5 müze ve ziyaret edilebilir durumdaki 86 ören yerini 1 milyon 164 bin 151 kişi ziyaret etti. Sencan Şövalyelerinin inşa ettiği Bodrum Kalesi'nde kurulu Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi 333.956 ziyaretçiyle geçen yıl en çok ziyaret edilen müze oldu. Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos Seferi sırasında yeniden yaptırdığı Kale Müze olarak da bilinen Marmaris Müzesi 153.126 ziyaretçiyle ikinci sırada yer aldı. Ören yerleri arasında birinci sırayı 106.002 ziyaretçi ile Fethiye Amintas Kaya Mezarları, ikinci sırayı 101.868 ziyaretçi ile Hayalet Köy olarak da anılan Fethiye'deki Kayaköy aldı. Ören yerlerindeki kazıların artması, yapılan düzenlemeler, kazı alanlarının daha fazla ziyaretçiye açılmasıyla Muğla'ya gelen turist sayısının artmasını beklediklerini işaret eden Akbıyık, kentte bazı noktalarda da su altı kazı çalışması yürütüldüğünü, ören yerlerindeki kazı çalışmalarında ise 1000'in üzerinde kişinin görev yaptığını kaydetti.